Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. sekiz var arkadaşlar. Ee, su almış, bir de subap yakmış, bunu göstereceğim size arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar bakın, yarmış subabı bu. L P G'nin kuru yanıcılığından dolayı şöyle subabı yakmış arkadaşlar bu. Bu siboplar sıktığı zaman genelde sıkıyor subap. Subap sıktığı zaman da yanmaya meyilleniyor. Bir de kapak çürümüş. Bunlardan görüyorsunuz. Çürüdüğü için de bu şekilde bakın şurada daha net böyle conta yakmış arkadaşlar. Şimdi parçalayacağız biz bunu güzelce. Bu kapak kapakçıya gidecek, metala gidecek arkadaşlar. Siboplar yenilenecek. Ondan sonra toplayacağız. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Kapak kapakçıya gitti. Siboplar yenilendi, alıştırıldı güzelce. Çürükleri, kaynakları yapıldı bakın şöyle. Bu güzelce bir taşlandı arkadaşlar. Sibopları alıştırıldı, sibop ayarları yapıldı. Bu şekilde bize geldi. Şimdi biz bunu toplayıp üstünü takacağız. Şimdi burada sökmüşken şurada bir su tapası var. O da çürük. Ee, su tapasını yenileyeceğiz. Keçesi yenilenecek arkadaşlar. Kapaklar bu şekilde bizim kapaklar böyle gidiyor. Kapakçıdan böyle geliyor bize. Biz şimdi toplayacağız bunu arkadaşlar. İzleyin. Toplayalım, bir çalıştıralım. Böyle bir kısa subap yanma videosu oldu. Bunu bir arabayı çalıştıralım, bitirelim öyle. Evet arkadaşlar, subabı yanık Lada Vega'mızı topladık, bitirdik, temizliğini yaptık. Hazır teslime. Ne demiştik arkadaşlar? Subap yanma sebeplerini göstermek istemiştim. L P G'de kuru çalıştığı için araç, bizim gerçi bu araba ilk benzinle çalışıyor ama yolda haliyle L P G ile kullanıyoruz. Ve kuru çalışıyor. Kuru çalıştığı için sibopları sıkıyor. Sibopların sıkılığını fark etmedikten sonra, yani fark edemedikten sonra, fark etmiyorsunuz zaten, edilmediği için de uzun vadeli L P G ile o vaziyette kullanıyoruz. Kullandığımız için de subap yanıyor. Sibopun yanma şeklini gördünüz. Conta da yakmışlar arada. Ee, bunu böyle bitirdik arkadaşlar. Teslim edeceğiz. Bir çalıştır Yusuf, sesini duyalım. Evet arkadaşlar, saat gibi çalışıyor. Güzel. Bir derdi kalmadı. Bunu da bitirdik çok şükür. Böyle bir kısa video çektik arkadaşlar. Subap neden yanıyor, nasıl yanmış? Böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.